Arkadaşlar merhaba. Sizinle birlikte bugün araç içerisindeki ayak pedallarını inceleyeceğiz. Ne olduğunu söyleyeceğiz, yapılan yanlışları söyleyeceğiz ve nasıl kullanılması gerektiğinden bahsedeceğim size. Öncelikle size pedalları sayıyorum. En soldaki debriyaj, ortadaki fren ve sağdaki gaz. Debriyajın kullanımda yapılan en büyük hata, debriyajla işim bittikten sonra ayak tabanını yere koymak yanlış yapılan bir uygulamadır. Özellikle yoğun trafikte, şehir içerisinde sürekli debriyajı kullanmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ayağım debriyajı kullansam da kullanmasam da her zaman debriyajın üzerinde durmalı. O yüzden bu şekilde ayağımı kenara atmamam gerekiyor veya tabanımı yere koymamam gerekiyor. Buna dikkat edeceğim. Fren ve gazı kullanırken yapılan en büyük hata ise yine ayak tabanını yere koymak. Ve arkadaşlar diyelim ki frene basacağım. Frene bastım ve daha sonra gaz vermek istiyorum. Ayak tabanını kaldırıp şu şekilde gaz verenler var. Veya gazdan çekip frene basacağım zaman şu şekilde ayak tabanını kaldırıp fren yapıyorum. Bu yanlış bir uygulamadır arkadaşlar. Sağ ayağım yerde, tabanı sabit, bileklerim oynamalı arkadaşlar. Yani gideceğim zaman gaza basacağım. Duracağım zaman veya hızımı azaltacağım zaman ise şu şekilde parmak uçlarımla frene basmam gerekiyor. Tabanım sabit ve bileklerim oynamalı arkadaşlar.